Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. The Last of Us Part ikiye başlıyoruz. Şu oyun bak bir dakika. Şu, evet bakın. Evet bu. Remastered Part iki. PlayStation beş. Ee, zaten birinci oyununu oynamıştık. Benim hoşuma gitti. İkinci serisini çekmeye karar verdim. Buradan hemen oyunu başlatalım. Biz zorla devam edelim. Ortanın iyisi. Bir Naughty Dog oyunu diyor. Güzel bir oyunmuş. Güzel bir seri yapmışlar. Yani ben öyle duydum. Evet başladı oyun. Bu kim? Elinde gitar var. Gitarı temizliyorlar. Ateş böceklerin simgesi değil mi o?
Ne oldu bilmiyorum.
Ha he, bir arada oyun Türkçe ya bak. Joel konuşuyor. Ne oldu bilmiyorum diyor.
Onu ateş böceklerine teslim edip ayrılacaktım.
Oyun Türkçe. Çok daha iyi olacak. Neyse izleyelim.
İnanmıyorum.
Senin burada ne işin var?
Bir önceki bölümleri gösteriyor.
Onu almana izin vermem.
Hastaneye bastırdık ya. Ne almamızı?
Geleceğimiz söz konusu, kurtaracağımız hayatları düşün.
Bir önceki Allah. He, sen geç o işleri. Nasıl sıktıydım sana ama bir önceki bölüm. He, nasıl koyduk ama. Neyse devam edelim.
Aman be Joel.
Diyor ki hala. Oo. Şimdi Joel bir yandan pişman bir yandan da değil, ben anlamıyorum ya.
Ne yaptın sen?
Ama yanlış mı yaptı, iyi mi yaptı? Bir yandan iyi yaptı, bir yandan kötü yaptı. Bilemiyorum, ben çok kararsızım. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz.
Onu kurtardım.
İyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Allah belanı vermesin. Niye böyle şeyler yaptın? Aynen ama kurtardı onu. Görüyor musunuz arkadaşlar, işte o gece hastaneyi bu durumlara getirdiydim ben. Herkes mefta. Ateş böcekleri. Gördünüz doktor ne hallere, bak yerde yatıyor.
Gel ufaklık.
Elik.
Gel hadi.
Hadi bakalım.
Tuttum seni.
A- alarm çalıyor ya. Hadi hadi Joel, hadi hemen götür. Siktir miktir. Ya oğlum o Türkçe çok hoşuma gitti ya. Allah'a diyorum bak. Çok iyi olacak. Her şey çok iyi olacak. Ya bir şey Tommy, uzun lafın kısası bir mallık yaptık.
Aklım almıyor. Ellie ne biliyor?
Ama çok iyi yaptık. Ellie bilmiyor. Ellie her şeyi anlatmamış zaten.
Birkaç test yaptıklarını söyledim.
Olmadığını biliyor. Birçok insan olduğunu biliyor. Ve işe yaramadığını söyledik aynen testlerin.
Bağışıklığının bir anlamı olmadığını söyledim.
Yok ya. Bak kızı üzdü, gördünüz mü? Ağlıyor.
Ve o da inandı mı?
Ben de olsam ben de ağlardım. Yok inanmadı. Bence inanmadı yani. Nereden inansın? Çocuk değil ya. Baksana. Oy kıyamam ben sana kızım.
Dönsek iyi olacak.
Hadi dönelim o zaman. Oyun başlıyor inceden. Evet. <clears throat> Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. En son bir şeyimiz vardı. Böyle etraf çevrili mekanımız vardı. Ata bindik. Çok güzel ya. Ben sürüyorum şu an atı herhalde. Bakayım. Evet evet ben sürüyorum. Game direkt Anthony Kevin Kurt Margenau. Görüyorsunuz mu ölüleri falan? Ata bakın ya. Grafikler falan çok güzel. Hoşuma gitti yani. Harika. Böyle ilerleyelim.
Hızlı koşamıyoruz mu? Neyse tadını çıkartalım ya. Ortam falan yani güzel yapmışlar, sinematiği falan. Harbi güzel. Yani benim hoşuma gitti. Tekrar söylüyorum, benim hoşuma gitti. <laughs> Güneş vuruyor ya. Gözümü alıyor ya. Nerede çıktı bu güneş? Allah kahretsin. Böyle gidelim bari, dur. Bakın bakın nasıl toz falan çıkıyor, gördünüz mü? L bir ile diyor hızlan. Hızlanalım bakalım neler olacak. Koş oğlum. Aha bulduk. Tamam. Aynı yerden devam ediyoruz. Burası Tommy'nin mekanıydı. Manzaraya bakın ya. Çok güzel vallahi. Acaba Ellie ne yaptı? Ah dur, çarpıyorduk ha. Zıpla. İşte sen busun. Bakın bakın. Su nasıl köpürüyor gördünüz mü? Yansımalar. Ondan sonra etraftaki atmosfer falan. Çok güzel. Geyikler falan var. Geyik miydi? Aynı geyik. Geyik miydi onlar ya? Geyik geyik evet. Gelemedik. Ağaca çarptık ya. Bir çekilin ya. Allah Allah. Arkaya da güzel bir müzik vermişler. Duygusal mı desem? Ne duygusal vallahi ağlayacağım bak ha. Yapmayın böyle. <laughs> Açın lan. Joel abiniz geldi. Tekrar piyasaya çıktı. Joel görüyor musun ya? Yaşlanmış ya. Adam yaşlanmış. Beyaz sakalları, beyaz saçları var.
Hadi.
Sen bırak, ben alırım.
Hadi gel.
Sen git.
Emin misin?
Gel.
Evet.
Pekala.
Aferin Tommy. Bazen işe yarıyor biliyor musun? Tommy. Kardeşimiz var ya. İşe yarıyor ya bazen.
Şu konuştuğumuz mevzu.
Çalış oğlum. He, aramızda kalsın, kimseye söylemez, sıçarım ağzına bak. Lan kim olursa olsun farklı bir şey yapmaz diye. Zannetmiyorum, ben de aynısını yaparım.
Gerekirse sırrını mezara götüreceğim.
Pek zannetmiyorum, sen de o kılığı görmüyorum ben. Evet, hayırlısı bakalım. Zannetmiyorum ben bu gevşek ağızlıyı.
Görüşürüz Tommy.
Öyle bir şey yapacağını. Kardeşim diye demiyorum. Tamam mı?
Hadi.
Çok gevşektir ağzım ağzı. Hadi hadi git. Sen git tımara git de tımarlan. Atlara şey yap, yem ver. Aa, akşam olmuş. Hani ya zombilerle ne zaman savaşacağız? Bu kim? Arkadan bir Amerikan müziği çalıyor. Resim. Buna ne diyordu ya? Kara çizim mi deniyordu? Kara çizim, kara çizim. Aynen. Ha Eli, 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 Eli. Ne yaptın kızım? Bu da büyümüş ya. Kim bilir benim yaşıma gelmiştir. Allah Allah.
Merhaba.
Merhabalar.
Ellie.
Eli. Duymuyor bizi. Müzik dinliyor ya. Çıkar çıkar kulaklığı çıkar. Allah Allah. Eli. Tatlı kızım. Hadi kızım kalk.
Aha.
Aman be.
Joel ne yapıyorsun? Hayvan mısın oğlum?
Neredeyse yüreğime indirecektin.
Sana da Allah Allah.
Ee, kapıyı tıklattım ama...
Öldüreydin. Sandalyeye tepik atıyor.
Selam.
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 Baba de bakayım bana. <laughs> Ya Joel çok boş yapıyorsun ya.
Belki unuttum.
Vallahi.
Ee, saatle ilgiliydi.
Heh bak unuttum diyor oğlum.
Sen nasıl...
Joel, şey...
Sıkıntılı mısın?
Epey geç oldu ve...
Aha ne oldu?
Birkaç saate kalkmam
Heh bak yol veriyor
Tamam
gerek.
bize, gördün mü?
tamam biliyorum. Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece...
Gördün mü? Joel oğlum böyle konuşulmaz. İçeriye gireceğim, merhabalar, mangala gidelim mi diyeceksin, pikniğe gidelim mi diyeceksin.
Bir, bir, bir şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver.
Heh, ne gösterecek acaba? Ben de merak ettim. Ne göstereceksin? Geliyor.
O ne öyle?
Geliyor. Reklamlardan sonra görüşürüz.
Şey...
Geldi, gitar verecekmiş, tamam.
Bazıları bu gördüğün şeye gitar diyor.
Allah Allah, ben saksafon zannediyordum. <laughs> Davula da benziyor da neyse. Çal bakalım.
Olur.
Tamam.
Olur dedi, hadi çalalım. Hadi Joel patlat oradan bir güzel müzik böyle. Tamam mı?
Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin.
Ya oğlum sanatın ayıbı olmaz.
Gülmeyeceğim.
Devam etsin.
Söz veriyorum.
Hadi çal. Sen de hiç Joel.
Sana güveniyorum.
Hadi koçum. Abi biz mi çalacağız? Aynen herhalde. Ben çalıyorum ha. Şşş. Dikkatinizi çekerim. Çok güzel çalıyorum ya. Harbi çalıyorum bak ama bak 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 bak. İyi izleyin, iyi izleyin. Daha yanlış bastık ya. Şu anda ben çalıyorum. Nasıl bak seriye geçtim ha.
If I ever were to lose you, I surely lose myself.
Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna. Düştüm kalktım geldim. Tamam neyse ya.
Every future
Eli ağlayacak, beni de ağlatacak ya. <laughs>
days of you.
Ağlama lan. Erkek kadın ağlamaz. Nasıl bir şey oluyor ben de bilmiyorum da olur öyle şey.
Bu kadardı.
Bravo, bravo. Adam ben çaldım daha doğrusu.
Şey...
Bana alkış. Bana alkış.
O kadar da kötü değildi.
Kötü mü? Daha ne istiyorsun burada? Kıvırtak mı bir de?
Bu da bir iltifat sayılır.
Allah Allah. Joel da diyor ki yani bana küfür etseniz ona bile iltifat olarak algılarım ben diyor. Oğlum bu kadar kendini geniş hissetme lan.
Artık senin.
Manyak mısın?
Olmaz. Hayır, hayır, hayır.
Ne demek olmaz?
Gitarda ne çaldığımı
Al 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 al.
Sözüm vardı, sana
ki?
Lütfen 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 al.
çalmayı öğreteceğim demiştim.
Bizden sana hediye olsun Ellie. Kızım. <laughs> Tamam o zaman yarın akşam saat sekizde gel.
Pekala.
Sana gitar öğreteceğim. Joel'un hala saati kırık ya.
Güzel.
Ayrıntıyı kes. Ben gidiyorum Ellie.
Şey...
Efendim.
Espriyi hatırladın mı?
Yok ya, ben hatırlayamadım.
<sighs> Kol saatin düşerse sence ne olur?
Ne olur? Dur, merak ettim. Ne olur acaba, ne olur?
Vakit kaybedersin.
Abo vakit kaybedildi ha oğlum, şimdi git kafana vururum şunu bak ha.
Çok kötüymüş ya.
Baya kötü ya. Denizin ortasında ne var?
Öyle.
Ne var? Yol kardeş bizi bir sal ya. Şimdi eli çalmayı deneyecek herhalde. Aha. Doğuya bastı. Tamam mı? Doğudan bak şimdi ses geliyor. The Last of Us Part iki. Sizlerle beraber. Kapı çalıyor. Uyan kız dört yıl sonra diyor.
Hmm, aman be.
Hadi be. Saat kaç?
Ah, sıçayım.
altı otuz yedi. Kim lan sabah sabah?
Selam.
Günaydın.
Günaydın.
Pardon ya.
Sen kimsin?
Fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim.
Bu kim arkadaşlar?
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Yani ne zaman? Hangi gece?
Bak.
Ben bir şey hatırlamıyorum.
O beni öptü. Her zamanki Dina işte.
Kim öptü? Dina kim?
Anlam aramaya gerek yok.
Ne anlamı?
Ben sette kavgandan bahsediyorum.
Ne oldu ya? Bana da anlatsın.
Bekle. Dina'yı mı öptün?
Ne? Kavga mı? Dina mı? Öpüşme mi?
Aa,
Allah Allah.
sandım ki sen...
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Kim manitana yazacak lan seni? Sen kimsin ki?
Hayır.
Ben seni tanımıyorum ki abi.
Sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu.
Sen kimsin?
Yani ben... Ben asla...
Ben anlamadım vallahi ya.
Ah be, çok tuhaf oldu.
Dalga geçiyorum be.
O zaman ne şakalaşıyorsun lan bizle?
Umrumda değil.
Çocuk musun nesin?
Git giyin.
Sakalların çıkmış abuk subuk şakalar yapıyor.
Çok fenasın be.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum sapık olabilir bak ha.
Yine de yakıştıramadım.
Kim bu ya?
Toparlan hadi, geç bile kaldık.
Aha. Ellie'yi yönlendiriyoruz. Joel'u ne zaman yönlendireceğiz?
Hı, temiz kokuyor.
Ne temiz kokuyor. Bu ne burada? Ver bu montu.
Tamam.
Ver çantayı ver. Ver ver. Silahımızı da çektik bel koyumuza. Elimize koyalım. Evet.
Sen de gel.
Sen de gel. Sen de gel. Sen o arkada iki kişi, onlar da gelsin. Kolumu vurdum. Şuralarda neler varmış bakalım. Oh my god, tuvalet. Küvet. Neyse oda vlogu çekiyorum. Bakın bir tane küvetimiz var. Bir tane klozet var. Bir musluk, bir ayna. Karizmayı kes. Ee, burada da bir musluk var. Burada bir mutfak tabağı var. Yok, mutfak kesim tahtası. Burada bir çalışma odası.
Evimiz sıfır artı sıfır. Yani o kadar büyük. Ben size diyeyim. Hadi gidelim mi? Aa dur, şurada çakımız kalmış, onu da alalım.
Joel kalktı mı?
Kuzeyde hastalıklı görülmüş. He.
Aynen öyle.
Kalkıyordum.
Her şeyi aldın mı?
Aldım aldım, hadi gidelim.
Evet.
Eldivenlerimizi de giyelim. Sen kimsin bana bakın bir anlat bir şimdi.
Tüm kasaba seni konuşuyor, haberin olsun.
He. Oğlum bizi cümle alem konuşuyor.
Ah, ne?
Sen ne diyorsun? <laughs> Manyağa bak. Oğlum kamera sana ne oluyor, odakla.
Bakalım doğru anlamış mıyım?
Joel'a biz niye kızalım ya?
Cidden tuhaf bir geceydi.
Joel adamdır adam.
Hareketli geçmiş. Kaçırdığımı üzüldüm. Çok dikkatli olun.
Bunlar herhalde bir şey yaşamışlar arkadaşlar dün gece.
Tabii.
İçmişler falan, öpüşmüşler. Dina diye bir tane kızla.
Maria seninle konuşmak istiyor.
Steve diye bir tane adam şey yapmış, bunları gider yapmış.
O nerede?
Joel gelmiş kafayı vurmuş, indirmiş aşağıya.
Restoranda.
Set mevzusu mu?
Bilmem.
He, set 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 laf yapmış. Maria'nın yanına gidiyor şimdi.
Bak şey...
Şey var ya bizim Tommy'nin karısı ya.
Sorun yok, değil mi?
Tanıdık, sıkıntı yok. Kasaba bizim sayılır.
Aramızda mı? Tabii ki yok. Dina mevzusu kapandı.
Güzel kasaba ha.
Biliyorum.
Bir önceki bölüm bölüm ya bir önceki partta bu kadar
Öyle düşünmeni hiç istemem.
Ellie, sorun yok.
hani içe girmemiştik. Çocukları görüyorsunuz mu? Çocuklar yavaş oynayın. Ayağınız kayar düşersiniz. Ona la. Uş uş uş. Neyse gidelim sevelim. Gel.
<laughs> Ne haber eski dost?
Bu şey saldırmayanlara benziyor.
Oy, kaşındın demek.
Oy. Küçük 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 küçük. Hadi git. Yarın görüşürüz. Siz kimsiniz? Merhabalar.
Güzel kokuyor. Herkes edecek mi?
Çok insan var ya.
Selam Jesse.
Tom ile konuşayım da bunların yarısını gönderek.
Selamlar. Şimdilik borç olarak kabul edelim. Gelecek hafta bu masada.
Bu adamın ismi herhalde Jesse. Ben de Ellie.
Kahvaltı edelim mi?
Ben değil. Şey, o Ellie.
Hayır. Maria nerede?
Arkada.
Maria nerede? Arkada nerede? Siz ne yapıyorsunuz burada? İçiyorsunuz içiyorsunuz. Bir gidin kasabaya yararınız olsun lan.
Ellie, burada mısın?
Akşama kadar burada içiyorsunuz içiyorsunuz, siktir olup gidiyorsunuz.
Gel.
Maria bunları bak. Bunları gönder çalışsınlar.
Seth sana bir şey söyleyecekmiş.
Öyle şey mi olur ya?
O yobazın söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum.
Aynen. O yobaz ne yaptıysa artık bize dinlemek istemiyorum ben.
Benim için yap. Lütfen.
Yok yok. İstemez kalsın.
Tamam.
Allah Allah.
Seth. Seth gelsene.
İçine sıçayım ya.
Neyse trip atak. Bak bak bak. Setmiş işte bu.
Merhaba.
Ne merhaba merhaba konuşuyorsun sen ya. Allah Allah.
Aa, bak, dün gece içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Ne? He. Ağzında yarrak geveler gibi geveleyip durma. Ne var? He, kaçırdıysan kaçırdın, ne yapalım?
Tabii.
Allah.
Özür dilemeye çalışıyorum.
Oğlum özrün büyüğü sende. Tamam mı? Akıllı ol bak.
Maria Dina ile göreve gittiğini söyledi.
Aynen gideceğiz.
Ben ha, size sandviç hazırladım.
Nedir ki yani? İstemez. Biz tavşan kemireceğiz.
Peki.
Allah Allah.
Biftekli.
Var ya şunu al ya, ben bundan manyak bu yok oğlum.
Sağ ol Seth.
Maria sen de elimize veriyorsun.
Evet, şey... E,
Tamam tamam kısa kes.
dikkatli olun.
Hadi git. Eyvallah.
Olur.
Bir dahakine var ağız, ben olayda yoktum ama ağzının ortasına vururum.
Teşekkür ederim.
Lan sen kime gider yapıyorsun?
Onlar da ne?
Sandviçe.
Yobaz sandviçi.
Ha senin olsun.
Hmm, güzel kokuyor.
Yersin.
Senin olsun.
Ya benimki de güzel kokuyor.
Emin misin?
Ye gitsin.
<laughs> Tövbe tövbe.
Hadi sizi geçireyim.
Tamamdır.
Hadi geçelim o zaman. Lan Japon çocuk. Ben de sana geçireyim mi? <laughs> Tamam tamam özür dilerim.
Çıktığında Tommy ve Joel'la yakın zamanda çok fazla hastalıklı ihbar aldım.
Gençler kasabaya biraz yardım olun.
Tabii ki.
Bir yardımcı olun. Bir şeylere el atın.
Ben de dere yoluna bakacaktım. Birine daha ihtiyacım olacak.
İpnelere bak ya.
Ellie bebeğini biliyor musun?
Bak bunlar çalışıyor. Aferin lan size.
Pek sayılmaz.
Sizi ilgileneceğim ben sizinle daha sonra.
Dina birkaç defa gitti.
Ne şurada bir şey var.
İkisinden rica ederim.
Sincap.
Tamam o halde.
Tamam tamam hadi hadi. Zombiler nerede?
Biraz konuşabilir miyiz?
Efendim. Konuşalım Maria. Nedir?
Ne oldu?
Joel'la aranızda ne var bilmiyorum ama
Ya siz ne yapacaksınız Joel'la bizim aramızdaki şey ya?
Maria.
seni çok önemsiyor.
Onu bir Joel, tamam mı?
Ve eminim niyeti o değildi.
Bir Ellie, bir yapımcı, bir de izleyici, bir de
Biz iyiyiz.
Öyle mi?
oyuncu bilir.
Evet.
Başka da siz bilemezsiniz. Siz şeysiniz siz.
Peki. Tamam. Bir sorayım dedim.
Bilmiyorum bir şeysiniz işte de neysiniz.
Dikkat edin.
Görüşürüz abla. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Allah'a emanet.
Hop Dina, iş başına.
Aa Dina kim lan? Bu çocuk mu yoksa?
Hemen geliyorum.
Yok yok şu kızmış sol taraftaki.
Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen?
Ahıra mı? Ahırda ne yapacağız?
Yok artık.
Sapıttı iyicene bu ya. Dina kalk hadi gel.
Hey Dina.
Ne yapıyorsunuz? Kartopu mu oynuyorsunuz?
Konuşabilir miyiz?
Gel buraya gel.
Çocuklar, ben çıkıyorum.
Ee, hadi çocuklar daha sonra ama.
Huh.
Şimdi işimiz gücümüz var. Abileriniz, ablalarınız işleri var.
Selam.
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 Şey...
Ha bu ikisi öpüşmüş.
Gece öyle gittiğim için özür dileyeyim dedim.
He ya. Özür dileriz Dina Hanım.
Aa, hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum. Sadece kendimi kötü hissettim.
Ya ya ya. Ben de.
Niye?
Çünkü her şeyi ben başlattım ve
Evet bu başlattı. Pislik sapık bu.
o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve ben...
Aynen niye öpüyorsun sen beni?
Sarhoştum, sorun değil.
He?
Neyse, yine de öyle düşünmeni istemem.
Sapık.
Hayır, başka anlam çıkarmıyorum.
O zaten Japon bebe var ya, bunun manitası, o da sapık.
Sorun yok.
En çok...
Aa! Ne oluyor lan?
Ha ne oluyor lan?
Ben oynamıyorum bile.
Korktum ya ha. Aynen.
Bu çocuk beni öldürüyor.
Bekle bekle. Ben şimdi bir tane kartopu yaptım da kafana atacağım.
Pataklayalım mı?
Aynen pataklaya hadi gidelim de.
Evet, bana uyar.
Hadi hadi hadi. bir, iki, üç.
Kaşındınız.
Saldırın oğlum.
Kaçsanız iyi olur veletler. Şimdi yandık. Çabuk siper alın.
Hadi şimdi bakalım.
Hadi hadi.
Şu bir. Ver ver.
Bittiniz. Biz daha ölmedik şapşallar.
Şu. Şu iki. Ver bir daha ver.
Al sana.
Şöyle bakayım.
Sikerler. Yani sikerler.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Annene ne biçim fırlattı?
Lan Dina çocukların yanında niye küfür ediyorsun? Orospu musun sen?
Oraya gelip seninle dövüşeceğim. Gerçekten bak.
Tövbe tövbe.
Ah, ho, nasılmış ama?
Aha bu bir. Ver şuradan kartopu ver.
Al bakalım seni bücür.
Ha ne yapıyorsun burada sen? Çocuk adam.
Ah, al sana.
Al bir daha al.
Ay.
Al bakalım bunu.
Kaçmayın, gelin buraya. Biz yeneceğiz. Bu maçın şampiyonu biziz.
Şimdi yakaladım seni. Ye bakalım.
Şampiyon biziz.
Kazanıyoruz.
Ver lan ver. Ay git. İçine taş koyup birisinin kafasına atacağım.
Hadi be. Seni saçında biraz kar kalmış.
O Japon, aa, Japon çocuk var ya. Onun kafasına atacağım.
Bunu sana kim öğretti?
Ver ver, son bir tane kaldı. Al sana.
Ah!
Tamam tamam bitti.
Haksızlık ya.
Ne haksızlığı ya.
Alın sizi bücürler. Nasılmış?
Aha. Binayı altı aldılar.
Var ya siz bittiniz oğlum.
Dur biz de üstüne zıplayak.
Hey, çekilin üstümden canavarlar.
Hadi hadi. Kalkın çocuklar. Ne elisi lan? Eli abla diyeceksiniz.
Pekala.
Eli abla.
Tamam, gerçekten çok işimiz var. Kaybol.
Ya hadi hadi ya.
Galiba biraz kaşındım ha.
Gidin şimdi sonra.
Hı hı.
Sonra çocuklar. Öpüyorum sizleri.
Gidelim.
Tamam mı? Dikkatli oynayın. Kartopunun içine taş koyun, öyle atın birbirinize.
Evet, Jesse dere yoluna bakmamızı istiyor. Joel ve Tommy'den nöbeti devralacak.
Ha, iyi ki bizi birlikte yolladı.
Ya deriyor meriyor, alıştırma şimdi ya.
Bu yolu seveceksin.
Günaydın kızlar.
Evet arkadaşlar, bu da atlarla ilgilen bir adam.
Günaydın.
At hırsızı lakabı. İsmi At Adam. Ne yapıyorsunuz lan?
Hey hanımlar, ben getiririm.
Efendim? Getir bakayım bir.
Teşekkürler.
Ulan herkes bize hürmet ediyor ya. Beyaz at yok mu beyaz? Prenses gibi olsun şöyle. Gençler ne konuşuyorsunuz gençler? Timar etseniz atları.
Alışmaya çalış.
Gidin yemlerine falan bakın.
Keşke kör noktaları daha sık yapsın.
Yok ya. Bak bu adam çalışıyor. Bu adam işinin hakkını veriyor. Aferin koçum, çalış. Sen ne yapıyorsun burada? Havalı. Auraya bak. Yine neyse gidiyorum ya. Ver lan ver. Gözlük. Senden de bir şey istedim.
Uslu kızım benim. Bak kim gelmiş.
Heh, ver.
Sağ ol.
Sen de sapıklık yaparsan vururum ağzına bir tane ha.
Hadi gel.
Sinir ediyorlar adamı ya.
Tamam.
Adamı sinir ediyorlar. Hadi yürüyün. Aha geldi.
Bakın kimler gelmiş.
Evet, evet, evet.
Japon çocuk geldi. Pompalı verdi bize.
Bir tane sana,
Bana iki tane ver. İki elimle beraber sıkayım. Hadi hadi lütfen. Tüfekmiş, pompalı da değilmiş.
bir tane de sana.
Hadi hadi Japon arkadaş. Vermedi ya.
Kapıyı açın.
Tabi imkanlar kısıtlı ya, ondan dolayı.
Sakin olun millet. Pekala.
Biz sakiniz.
Mevzuyu biliyorsunuz.
Onlar sakin olsun.
Rotaları geçin, kayıt tutun, hastalıklıları öldürün.
Başka ne yapacağız?
Boyunuzu aşan bir şeye rastlarsanız geri dönün.
Bu zamana kadar boyumuzu aşan bir şey olmadı.
Dikkatli olun.
Haberin olsun. Japon çocuk.
Pekala.
Dikkat bizden sorulur.
Hadi başlayın.
Tamam mı? Hadi. İlerle. Bekleme yapma. Hadi. Tık tık. De de. De.
De.
De de de. Evet çıktık arkadaşlar yola, bakalım nereye gidiyorduk la biz. Dere kenarına mı gidiyorduk? Bir yere gidiyorduk ya. Neyse gidelim de görelim. Görüyor musunuz dağla? Dağla, dağlık, dağla, dağlık.
Ha, değişik bir yere geldik. Bunlar kim lan? Afattan çıkmışlar gibi aynı. Ne bak. De yanına bıçak koymuş. Sen ne yapabileceksin ki? Ne yapabileceksin ki? Bunlar kim oğlum ya? Hmm, bu karı kim? Bir dakika. Burada da var. Aynısından burada da var. Bak bak bak. Aynısı aynısı. Bu o. Demek ki aşırının ama oğlum bunda niye Joel yok ya? Joel gözükmüyor bunun üstünde. Allah Allah. Sıçrayarak uyandı. Acaba rüyasında kim şey yaptı buna da uyandı böyle, ben de bilmiyorum. Orada bir tane adam dikiliyor. Aynı şeyim gibi. Ee, neyse. Araya bakın lan şu şeylerine bakın.
Selam.
Merhaba.
Aslı masla. Üf. Fazlalara bakın.
Rüyanda ne gördün?
Kafam kadar.
Çok mu ses yaptım?
Harbiden bak ha.
Dişlerini gıcırdatıp duruyordun.
Ee, olamaz mı yani? Rüya göremez miyiz? Biz insan değil miyiz?
Neredeydin?
Ee, kim ya? Bunlar ne yapıyor? Burada ayin mi yapıyorlar? Bunlar kim ya? Eşyalarını al dedi. Bir şey göstereceğim dedi.
Hadi gel. Bu taraftan.
Ben de size bir şey göstertebilir miyim? Neyse sonra. Bunu biz mi hareket ettireceğiz? Bu kim ki biz? Bu ne alaka ya? Bir dakika yüzüne bakacağım.
Ah, soğukmuş.
Evet bayağı soğuk.
Hava aydınlanınca yapmak istemediğine emin misin? Hem hava da ısınır.
Kim ya?
Hayır.
Biz niye bunu kontrol ediyoruz ki?
Bekleyemeyiz.
<laughs> Ve söylemeyecek misin yani?
Yani Joel'u vermediler var ya, Joel'u daha bir kere kontrol edemedik.
Bunu görmelisin.
Neyi görmeliyim? Sen de benimkini görmelisin. Ee, ne yapalım?
Sana ne?
Sen huzursuzsun diye. Bizim de mi huzursuz olmamız lazım?
Güneye gittikçe etraf daha da güzelleşiyor sanki.
Gundi.
Devam mı etmek istiyorsun?
Çekil.
Meksika'ya kadar gidelim mi?
Çömel diyor.
Düşünmedim değil.
Oyunu öğretiyorlar bir de.
Manny'nin ülkesini görürüz.
Ayağa kalk.
Evet, hikayeyi anlatırken biraz abartıyor bence.
Koş. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, muhtemelen öyle.
Ayak izlerimiz yerde çıkıyor. Bak bu, burada bir iz var.
Hepsini karanlıkta mı yaptın?
Evet.
Böyle şuradan gidiyor.
Hadi gel.
Buradan çıkıyor. Geldim. Buradayım. Her sen kimsen?
Öyle devam edersek bugünkü geziden önce yorulacağız.
Bay isimsiz. Mel diye bir tane karakter var.
Yakında toparlanır.
Unutmayalım.
Tuhaflığı bırak, beni korkutuyorsun.
Bunu kafamıza kazıyalım.
Tuhaf davranmıyorum.
İsimler önemli. Mel kim? Zıpla.
Mel'den ayrılacak mısın?
Ne? Hayır.
Mel, Mel'den ayrılacak mısın dedi.
Çok beklersin.
Yani Mel bunun şeyi, manitas.
Ee, ben almayayım. Teşekkür ederim.
Koş, zıpla.
Zıp. Of.
Hepimiz senin kadar zarif olamayız.
Kesinlikle.
O da ne?
Hadi hadi yürü hadi.
Yapabilirsin.
Çok yüksek.
Çok yüksek ya vallahi.
Hadi.
Ve bakamayacağım aşağıya kadar. Ya hadi hadi yürü ya. Ben de çok korktum. Aha, aha bir şeyler oluyor.
Hey! Bana odaklan.
Çok korktum bir an ya.
Abby!
Ebi, aa Ebi mi bu?
Aşağı bakmayı bırak.
Ebi'ymiş arkadaşlar bunun ismi. Ebi, Ebi, Ebi. Bir yerden bir tanıdık geliyor da. Ebi, Ebi.
Owen, buradan dönmeye mecbur muyuz?
Allah Allah, tanıyamadım.
Korkularını oynaşmayı bırak.
Abi. Sen oynaşıyorsun oğlum. Kaşarlık yapmayın lan. Yapıp yapıp da üstümüze atmayın lan suçu. Geç sen de bu aradan. Bebesi güzel. Hadi zıpla şuraya. He he. İleride ışıklar var. Burası neresi?
Burası mı?
Ne olmuş buraya?
Başardık.
Neyi başardınız oğlum?
Artık.
La oğlum burası bizim kasaba değil mi?
Şehir lan bu.
He? Ne şehri oğlum?
Evet.
Ülke ülke. Ne oldu? Sizin bir derdiniz mi var bizimle? Bizim kasabaya geldiler.
Başkasına söyledin mi?
Önce sen gör istedim.
Sen de benimkini ilk önce görmek ister misin? Bak daha kimseye göstermedim.
Silahlı bir devriye şehirden karakola ilerliyordu. Şuradaki.
Bunlar baya baya Joel'gil'i takip ediyorlar.
Arada birkaç karakol daha var. Elektrikleri var. Silah var.
Suyumuz da var. He, silahlarımız var, suyumuz var, sıcak suyumuz var.
Ve kalabalıklar.
Çayımız var, etimiz var, kalabalığız. Her şeyimiz var bizim.
Buluruz bir yolunu.
Neyin yolunu bulacağınız ben onu anlamadım. Bunlar ne ayak?
Pekala.
Yapma ya.
Ne bileyim.
Başka? E, hı, he, hı, he, hı.
Onu açığa falan çekeriz.
Evet, peki.
Lan devriyeye saldıracaklar. Devriyede bugün eliyle şey yok muydu?
Sence mantıklı mı?
Dina yok muydu?
Ne yapalım sence?
Bence de mantıksız. Uzak durun bizden. Her kimseniz.
Neyin var senin ya?
Neyin var harbiden senin çocuk adam? Sarı kafa. Civciv.
Mel hamile.
Mel hamile mi? He, karıyı pompala pompala sonra gel.
Aa,
Bu kıza söyle hamile diye.
güzel.
Sadece herkes bunu gördüğünde dönmek isteyecek.
He? Açıp göstermemi ister misin? Aynen tipinde bir orospuluk var gibi senin ya.
Abby, ben de aynı şeyi istiyorum.
Ben de güvenemedim.
Ama bedel ödemeden.
Ne bedeli ya? Bunlar ne yapacak? Neyin peşindesiniz?
Hey,
Dokunma.
Terörist misiniz lan siz yoksa? He? Modern teröristler. Şeyleri yok böyle yüz maskeleri falan yok. Onlar da olsa modern teröristlikten çıkarlardı ama bunlar modern terörist.
daha evinde görüşürüz.
Kesin. Burada bitirelim. Bir sonraki bölüm devam ederiz. Karakolu basacağız herhalde. Bu Edi yok lan, bu neydi? Ebi Ebi. Ebi karakolu bas, basmaya gidecek gibi.
Sikerler.
Aynen bak sikerler dedi ve koşmaya başladı. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Allah'a emanetsiniz.
Umurumda değil.
Öpüyorum.